Animasyon ve anahtar karelere giriş. Adobe After Effects programı ilginç ve çekici animasyonlar oluşturmak için bir endüstri standartı haline gelmiştir. Profesyonel bir animatör olmak istiyorsanız anahtar kare animasyonunu anlamalı ve yönetebilmelisiniz. Konumuzu şu örnekle anlatalım. Proje panelimizde bulunan animasyona çift tıklarsanız birden çok katmandan oluştuğunu göreceksiniz. Diğer katmanları gizleyerek animasyonlu şekillerimize odaklanalım. Çalışma alanımızı fare tekerleğimizi çevirerek yüzde iki yüz olarak büyütelim. Daha sonra ara tuşuna basarak el aracına geçiş yaparak hareket edelim. Tekrar tuvali yüzde yüze getirelim. Şeklimizin kenarının tuvalin sol tarafında olacak şekilde ayarlayalım. Çünkü bu şekli ekranın dışından sağa doğru kaydıracağız. Animasyonu oluşturmak için bu katmanı seçelim. Bunun için direkt nesneyi de seçebilir ya da katman panelinden seçebiliriz. Sıra anahtar kareler eklemeye geldi. Bunu yaparken özel parametreler ekleyebilirsiniz. Katmanda bulunan üçgene tıklarsak tüm bu dönüşüm özelliklerini görebiliriz. Burada diğer katmanları hala görebilmekteyiz. Bu diğer katmanlara kolayca animasyon ekleyebiliriz. Bunun için arayüzü yeniden boyutlandırmak zorunda değiliz. Göstergeyi iki saniyeye getirelim. İlk anahtar kelimeyi oluşturmak için kronometreye basalım. İlk anahtar karemiz zaman çizgimizde görünecektir. Bu anahtar kareyi istediğiniz zaman zaman çizgisi üzerinde hareket ettirebilirsiniz. Ekranda bulunan nesneyi hareket ettirebiliriz. Anahtar kareyi taşıdığınız zaman birkaç değişiklik meydana gelecektir. Bunlardan ilki noktalardan oluşan bu çizgidir. Buna animasyon yolu denir. Bunu sol tarafa sürükleyelim. Bir diğeri zaman çizgisinde bulunan anahtar karedir. Şimdi iki adet anahtar karemiz oldu. Grafiklerimiz konumlarını aldıkları için onların gözükmesini istiyoruz. Burada RAM'imize on saniye video ön izlemesi yüklenir. Halbuki bizim videomuz iki saniye. Geri kalan kısmı görmemek için göstergemizi üçüncü saniyeye taşıyalım. N tuşuna basalım. N tuşu bizim ön izleme aralığımızın sonunu belirlemeye yarar. Şimdi animasyonumuzun ön izlemesini görmek için klavyeden sıfır tuşuna basalım. Animasyonumuz yüklendi ve hareket ediyor. Durdurmak için ara tuşuna basalım.
Anahtar kareleri silmek için kareyi seçin. Klavyeden Delete tuşuna basın. Şu an zaman çizgisinde bir anahtar kare kaldı ama animasyon silindi. Zaman çizgisini hareket ettirdiğimiz zaman animasyonu göremiyoruz. Anahtar kareleri silmenin bir diğer yolu da kronometreye tıklamaktır. Eğer kronometreye tıklarsanız tüm anahtar kareler silinecektir. Kontrol Z tuşuna basarak geri alalım. Bu noktaları bize nesne hareket ederkenki hızını göstermektedir. Bu konuyla ilgili son bahsedeceğimiz şey ise bu küçük noktalar. Bu noktalar düzgün aralıklarla sıralanmıştır. Burada bulunan nesne sabit hızda hareket etmektedir. Bu uzaysal ara değerlemedir. Bunu biraz değiştirelim ve animasyonu tekrar ön izleme yapalım. Sıfır tuşuna basalım. Bitirince ara tuşuna basalım. Şimdi nasıl anahtar kareleri ekleyeceğimizi ve sileceğimizi biliyoruz. Birkaç hızlı komut gösterelim. Birincisi navigasyondur. Zaman çizelgesinin sol tarafında okları görmekteyiz. Soldaki oka tıkladığımız zaman, eğer bu oka tıklarsanız geçerli zaman göstergesinin zaman çizgisinin başlangıcına gideceğini göreceksiniz. Şimdi anahtar kare kalmadığından hiçbir yere tıklayamıyoruz. Sağa tıklarsak bir sonraki anahtar kareye hareket edecektir. Eğer hiçbir anahtar kare üstünde değilseniz bu düğmeyi kullanırken dikkatli olmalısınız. Çünkü daha önce eklediğiniz nesnenin parametrelerine göre yeni bir anahtar kare ekleyecektir. Bu anahtar kareyi silelim. Son olarak süper tuşlardan bahsedelim. U tuşu bir katmanda bulunan animasyonun görünürlüğünü ayarlar.